Alanya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mehmet Şahin, yeni eğitim ve öğretim yılının başlamasının hemen ardından Alanya'daki tüm ilköğretim 1 ve 2. sınıf öğrencilerine okuma kitabı dağıtmaya başladı. Başkan Şahin'in, Alanya Milli Eğitim Müdürü Yusuf Yılmaz ile birlikte okulları ziyaret ettiği anlar ve minik öğrencilerin sevinci görülmeye değerdi.
Aferin sana. Bir alkış bakalım arkadaşlar. Aferin. Evet, evet. Okumayı sevenleri bir görebilir miyiz? Bravo. Evet, harika. O zaman ben Alanya İlçe Milli Eğitim Müdürü, şimdi de Ticaret Odası Başkanımız Mehmet Şahin.
Milli eğitim müfredatına uygun olan hikaye kitaplarında ahilik inancına uygun olarak doğruluk, dürüstlük, cömertlik ve bereket konularının işlendiği açıklandı. 1 ve 2. sınıflara göre farklı konularda çok sayıda hazırlanan kitapların yıl boyu öğrenciler tarafından okunacağı öğrenildi.
Okuyacaklar.
Ördekler, penguenler.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, okumayı biliyormuş. Oku bakalım bir.
Başkan Şahin'in minik öğrenciler için hazırladığı sürpriz hediyeler nedeniyle memnuniyet duyduklarını söyleyen Alanya Milli Eğitim Müdürü Yusuf Yılmaz, "Başkanımız her yıl yeni öğretim dönemlerinde özellikle ihtiyaç sahibi öğrencilere kırtasiye, eşofman, ayakkabı gibi hediyeler vererek çocuklarımızı ve ailelerini sevindiriyor," dedi.
Alanya Ticaret Odası Başkanımız Mehmet Şahin, Alanya'daki tüm ilkokullarımızda eğitim öğretime başlayan birinci sınıflarımıza ve devam eden ikinci sınıflarımıza hikaye kitabı dağıtımı yapacak. Bugün de ilk olarak bu kitaplarımızı Alanya Fatma Alaaddinoğlu İlkokulumuzda ve Atatürk İlkokulumuzda dağıtımına başladık. Diğer okullara da öğretmenlerimiz, okul yöneticilerimiz dağıtacaklar. Biz okuma kültürünün bu yaşlardan başlayarak devam etmesi gerektiğini düşünüyoruz ve sürekli devam etmesi gerekiyor. Bu da önemli bir adımdı. Öğrencilerimize 10-15 farklı kitap dağıttık. Bu da demektir ki öğrenciler değişe değişe 10-15 tane kitap okuyacaklar yıl sonuna kadar. Özellikle gelen milli manevi değerlerimizi içeren bu kitaplar, ahilik kültürümüzü içeren ikinci sınıflar için bu kitaplar, ayrıca değerler eğitiminin işlendiği birinci sınıf kitapları içerik açısından da bizim için uygundu. Komisyonumuzca değerlendirildi ve öğrencilerimizin okuyacağına kanaat getirilen kitaplarımızın dağıtımına bugün başladık. Emeği geçen başta başkanımız olmak üzere herkese teşekkür ediyoruz.
Başkan Şahin de konuya ilişkin açıklamasında, Alanya'mızda öğrenim gören tüm ilkokul 1 ve 2.
Sınıf öğrencilerimize ahilik anlayışı olan doğruluk, dürüstlük ve bereket temalı okuma kitaplarını Milli Eğitim Müdürümüz Yusuf Yılmaz ile birlikte dağıtmaya başladık. Minik yavrularımıza okuma alışkanlığı kazanmalarına katkıda bulunmak amacıyla başlattığımız bu çalışma sayesinde onların yüzündeki mutluluğu ve yaşadıkları heyecana da ortak olduk. Öğrencilerimizin ve eğitim ordumuzun fedakar öğretmenleri ile bir araya gelerek sohbet etme, onların görüşlerini ve fikirlerini alma şansını da yakaladık. Yaptığımız ziyaretlerde bizlere gösterdiği yakın ilgi ve alakalarından dolayı başta Milli Eğitim Müdürümüz Yusuf Yılmaz olmak üzere ve fedakar öğretmenlerimize teşekkür eder, geleceğimizin teminatı çocuklarımıza sağlık, başarı ve mutluluklar dilerim diye konuştu.
Her yıl olduğu gibi bu yılda öğrencilerimizle birlikteyiz. Ticaret odasına geldiğimiz gün itibariyle sadece ekonomik sorumluluklarımız değil, şehrin ekonomik sorumluluğu değil, gelişimiyle ilgili sosyal sorumluluklarımızı da en iyi şekilde yerine getirmeye çalışıyoruz. Biliyorsunuz her yıl eşofman, taşımalı eğitim yapan ihtiyaç sahibi öğrencilerimize eşofman yardımı yapıyorduk. Tabii Milli Eğitim Müdürümüzün belirlediği okullarda. Bugün de ahilikle ilgili hem ahilik haftası dolayısıyla ikinci sınıf öğrencilerimize ahilik kitaplarından doğruluk, dürüstlük, çalışkanlık, samimiyet, bunun içinde bir sürü daha kısmın olduğu kitapları hediye ettik. Birinci sınıf öğrencilerimize de okumayı geliştirmeleri için kitaplar hazırlattık. Onları hediye ettik. Öğrencilerimizle bir arada olmaktan çok mutluyuz. İlkokul yıllarımıza dönüyoruz buralara gelince. Ben emeğe geçen başta müdürüme, Milli Eğitim Müdürüme, Alanya Kaymakamıma, Fatih Ürkmezer Bey'e, tabii ki buradaki öğretmenlerimize, okul müdürümüze hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.